Derya sırasıyla düzlüğe çıkıldı. Koşunun liderliğini şimdi orta kulvardan gelen 9 numaralı Tercil Güzeli yapmaya başladı. Farkı da 1,5 boya kadar çıkardı dışarıdan. 7 numaralı Pınar Abla aradaki farkı azaltıyor. 7 numaralı Pınar Abla koşudaki liderliği alıyor. İçinde 9 numaralı Tercil Güzeli mücadeleyi bırakmadı. Onların 2 boy kadar gerisinde dışarıdan da 11 numaralı Yalnız Senin atakları var. Asfaltlı orta kulvarda 7 numaralı Pınar Abla önünde, içeriden gelen 9 numaralı Tercil Güzeli tekrar liderliği alıyor. Farkı 2 boya kadar çıkartıyor. En dıştan da 5 numaralı Kademova geliyor. 9 numaralı Tercil Güzel önde, Kademova geliyor. İki safkan potoyu birlikte geçiyor. İç kulvarda 9 numaralı Tercil Güzeli, dışarıdan gelen 5 numaralı Kademova arasındaki birincilik kararı varış hakemlerine kaldı. 11 numaralı Yalnız Sen 3. 7 numaralı Pınar Abla 4. 8 numaralı Sorey de 5. oldu. Birincilik kararını 9 numaralı Tercil Güzeli ve 5 numaralı Kademova arasında varış hakemleri verecek.